Bu arada şu kıza fazla kızma Gökçe'ye. Yani ona doğru yolu göstereyim de vicdanımı rahatlatayım diye fazla uğraşma.
Dert mi, keder mi, bu hislerim beni? Gam mı, tasa mı? Yok be oğlum, tasa olmadı ya.
Bırak be oğlum gamı kederi. Git evinde uyu. Güzel adamsın sen ya.
Aa, kafiye var kafiye. Ulan Kemancı Ali, nasıl görmedim bunu be? Dert mi, keder mi, bu hislerim beni? Gam mı, elem mi, şu gözlerin senin? Oldu da bitti maşallah. Ah be delicim.
Karar. Sadık Candan'ın bıçağı Nusret Şahin'in elinden aldığı anda can kurtarma saikinin esasen halihazırda ortadan kalkmış olduğu. O andan itibaren can korkusuyla bıçak sallama mecburiyeti olmadığından Sadık Candan'ın bıçak darbesini taammüden verdiği anlaşılmakta. Nefs-i müdafaa hükümleriyle değerlendirilemeyeceği cinayete teşebbüsten 6 yıl hapsine karar verildi. Buyurun, çıkabilirsiniz.
Sadık. Baba.
Allah'a emanet olun.
Baba. Sadık. Baba! Ercan yavrum Ercan. Ercan bırak. Ercan. Ercan dur.
Tamam oğlum. Tamam. Bak, ablanla annen sana emanet. Tamam mı koçum?
Baba gitme. Baba! Baba! Anne bırak! Anne bırak! Ercan. Yavrum. Ercan. Baba!
Ali?
Günaydınlar sabah melikesi.
Hemen geliyorum.
Dedim ki çok veren maldan, az veren candan. Madem plak yolda, hadi dedim. O zaman ilk bestem benden olsun.
Allah Allah. Sen bestede mi yapıyorsun?
Yahu yapıyorum dediğim öyle ham hum şaralop ya, bakma sen. Hem insan aşık olmadan beste mi yaparmış hiç? Fakat bu aralar öyle bir bam teli yakaladım ki artık sana mı denk geldi ne olduysa.
Ali'cim, aşık mıyız bu aralar?
Ha yok yok onu demedim de.
Adı ne peki?
Adım adı yok. Öyle bir hatun kişisi mevzu bahis değil.
Ali'cim, Hatun'u kim çıkardı? Ben şarkının adını sordum.
Ha, adı şey, dert mi keder mi?
Güzelmiş. Dert mi? Keder mi? Ne anlatıyor peki?
Yahu sen ne yapacağını anlatıyor. Sen çıkıp okuyacaksın.
Ben okuyacağım şarkının manasını bilmeden, kelimelerini hissetmeden okuyamam ki.
Hadi buyur bakalım. İyi, söyleyeyim manasını. Manası sevmek.
<laughs> Ay ilahi Ali.
Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Her şarkının manası sevmek değil mi zaten? Ay tamam tamam, bozulma hemen. Anlat hadi. Anlat bana, nasıl bir sevmek bu? Kardeşçe mi? Dostane mi? Kara sevda mı veyahut?
Sevmek derken mukabilini beklemeden sevmek. Anlatabiliyor muyum? Bir güzele tek taraflı da olsa en kalbi cansiperhane, fedakârane hislerle bağlanmak. Ama yine de ey kör ateş onu değil de gel beni yak diyerekten.
İşte bizim bestenin manası, özü, cevheri, hülasası budur.
Sevmenin her hali güzel.
Karartma enseyi hemen. Bulacağız aileni, merak etme. Tamam mı?
Tamam.
Öyle tamam demekle olmaz. Sen bir gül bakayım. Gül ki sana bir müjde vereyim kız.
Müjde mi? Ne müjdesi? Ne bu?
Bizim eski mahallede gariban meyhanesinin müdavimi bir avukat abimiz var. Ama hatırımız o biçim.
Babam burada mı yatıyor? Babam. Canım babam.
Ha bir de bizim bu avukat abi var ya, davayı bilabedel alırım dedi. Türkçesi para istemiyor.
Vallahi mi?
Hem vallahi hem tallahi kız.
Ali.
Hı.
Bir an evvel yaz bitir şarkını. Bitir de söyleyeyim. Nasıl başlıyor sözleri?
Dert mi, keder mi, bu hislerim benim? Gam mı, elem mi, şu gözlerin senin.
Güzelmiş.
Heh. Ya bu arada şu kıza fazla kızma Gökçe'ye. Yani ona doğru yolu göstereyim de vicdanımı rahatlatayım diye fazla uğraşma. Ha? Çünkü Gökçe Yücel ve Sayın Melike Candan birbirinin aynı. Eğer öyle olmasaydı şu anda burada olurdu, değil mi? Yok. Neden? Çünkü o da tıpkı senin gibi. Daha fazla sohbet edip seni yormayalım. O zaman gelelim sebebi ziyaretimize.
Yüzüne hasret olduğum için gelmedim, merak etme. Bir emanetin var bende. Onu getirdim. Lan! Yapma bence. Otur otur rahatına bak. Sen de şöyle. Dışarıda feci sıcak var ha. Bu ne sıcak ya? Temiz mi bu? He? Ramo. Dışarı çıkalım ya. Serin serin. Alalım arkadaşları da.
Kalkın lan ayağa. Kalk lan! Kalk! Hala bakıyor. Kalk! Kalk! Lan!
Tetiği bu parmakla çekmiş. Başkasına müsaade yok.
Senin cezan da celladın da benim. Anladın mı? Anladın mı beni? Anne.
Melike Hanım, eğer beni duyuyorsanız elimi sıkın lütfen. Ah. Bendeniz cerrah Profesör Cenap Tunç. Ameliyatınız gayet iyi geçti. Korkacak hiçbir şey yok. Hemşire hanım, servise alabiliriz.
Beyefendi Melike Hanım az önce uyandı. Odaya aldık, bilginiz olsun. <laughs> Tamam, sakin olun.
Görebiliyor muyuz peki, nerede?
Sakin olun. 301 numaralı odada.
Melike attı, iki oldu.
Evet. Değerleriniz gayet iyi görünüyor Melike Hanım. İnanıyorum ki kısa zamanda toparlayacaksınız. Ama sizin bir hayranınız olarak imzanızı almadan taburcu olmanızı beklemeyin benden.
Geçmiş olsun anaların en güzeli. Seni bir daha bırakırsam var ya. Bitti değil mi hocam? Yani yoğun bakımdan çıkınca bitiyor. Dizilerde falan öyle oluyor ya.
Her şey yolunda delikanlı. Fazla gürültü yapmayalım, dinlenmesi lazım.
Melike Hanım çok geçmiş olsun. Allah sizi bize bağışladı çok şükür.
Sağ ol. Nazan Hanım.
Benim. Ne desem bilmem ki ben sizi eve çaya beklerken.
Nasip, nasipse o da olur.
Hocam, yakalandılar. Söylesem mi ben?
Şu an bu konuya hiç girmeseniz. Hı?
Çocuklar yerdeydi.
Anacığım.
Melike Hanım, heyecan yok, heyecan yok. Sakin.
Batu ile Özgür. Ne oldu?
Çok üzgünüm. Gençleri kaybettik. Defnedilmeleri için memleketlerine gönderildiler.
Genç çocuklar. Genç çocuklar can verdi. Ben mi yaşıyorum?
Mukadderat.
Benim yüzümden. Bu da benim yüzümden. Sen misin?
Benim anacığım. Bir şey mi istedin?
İstedim. Hem de çok istedim. Zamanı geri almayı çok istedim.
Yer yarıldı, içine girdiler resmen. Neredesiniz be annem?
Bulacağız aileni Melike. Az daha sık dişini kız.
Nerede bulacağız? Gitmediğimiz, sormadığımız muhtarlık mı kaldı?
Şş, bana bak. Ama sen böyle yaparsan olmaz ki. Ailene faydan olsun istiyorsan kuyruğunu dik tutacaksın. Böyle kan kustuktan sonra ne güzel ya bunun tadı şerbet şerbet demek sahnenin fıtratında var kızım.
Yazıyor, yazıyor. Abiler yazıyor. Meşhur şarkıcı Sevim Soylu'nun bebek beklediği yazıyor.
Hadi buyur buradan yak.
Yazıyor, yazıyor. Meşhur şarkıcı Sevim Soylu'nun bebek beklediği yazıyor.
Seninle alakası yok kızım. Senden çıkmadı ki bu laf. Bak kim sorarsa sorsun inkar edeceksin, tamam mı? Sonuna kadar, Allah'ına kadar inkar Melike, tamam mı?
Tamam, tamam hadi.
Sevim bu ne demek?
Günaydın şekerim, hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim. Oku.
İlahi. Nereden çıkıyor bunlar Allah aşkına?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz Sevim. Hamileysen söyle.
Neden? Doğru mu diyeceksin? <laughs>
Doktora gideceğiz. Eğer böyle bir şey varsa elbette doğuracaksın.
Nasıl yani? Kraliçen, gözden, az solistin Sevim Soylu'yu gözden çıkaracak değilsin herhalde.
Çocuğumun anasıysa evet, Zahide.
Ben gebe değilim Ahmet. Bir asparagas yüzünden doktora gidecek de değilim. Beni bu şekilde aşağılamaktan da seni men ederim.
Doktora gideceğiz dedim. Hazırlan.
Asla! Ahmet, sevgilim. Seni nasıl bir tuzağa çekmeye çalıştıklarının farkında değil misin? Şuyu vukuundan beter. Doktora gidersek ne olacak biliyor musun? Büyük bir skandal patlayacak. Bizi girdap gibi yutacak bir skandalın peşindeler sevgilim, görmüyor musun?
Kim nasıl böyle bir şeyi tezgahlayabilir ki? Ha?
Kim bilir işin içinde kimler var. Kudretli Ahmet Batur'a düşman mı ararsın? Sakın bu tuzağa düşme. Sana yalvarırım sevgilim. Hem gebeysen bir süre sonra karnım şişer. Sen de şıp diye anlarsın değil mi şekerim? <laughs> Sevgilim, bir şey söyle rica ederim.
Müsaadenle.
Allah kahretsin.
Bu haber nasıl çıkmış? Kimden çıkmış bana bulacaksın Reşat. Bulup önüme getireceksin ki ibret-i alem için cezasını keseyim.
İçini ferah tut abi. Peki sen bu mevzuyu Sevim'e sordun mu?
Sordum elbet. Sevim inkar ediyor. Doktora gitmeyi de reddediyor. Sevim mühim değil. Aslı astarı varsa da doğuracak benim çocuğumu. Anlıyor musun? Muhbiri düşün. Daha oturuyor musun Reşat?
Baş üstüne abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.